Malzeme bileşenlerinden o yaptığımız iki tane malzemeyi 18 milim panel, 8 milim, 5 milim panel, bir de kenar bandıyla ilgili biz burada bir malzeme bileşeni ayarlayacağız. Bir tane buradan montaj kısmındayım. Şimdi burada tezgah, kapak, işte çekmece kutusu, çekmece rayı, menteşe ne varsa bunlar için ayrı ayrı bileşen oluşturuyorsunuz. Yani direkt olarak o malzemeler içerisindeki paneli ya da rayı kullanmıyor. Buradaki bileşeni kullanır sistem. Şimdi montaj dediği kısım ana gövdedir. Yani arkalık, görünen görünmeyen yanlar, işte alt üst tablolar, raflar, ara kayıtlar, dikmeler. Bunların hepsi buradan gelir. İşte tacı bazası vesairesi ne varsa hepsi buradan gelir. Şimdi montaj kısmının içerisinde bir tane gövde bileşeni oluşturacağım. Buradan bir tane yeni diye bir bileşen ekleyeceğim buraya. Adını da diyeceğim ki yine 21280, mesela MDF 21280 koton gri dedim ya. Şuraya da tire 5 yapıyorum. Tire 5 yapmamın sebebi gövde 18 ama arkalık 5 milim. Bu anlama geliyor.
Niye abi? Neden abi?
Çünkü bunun içerisindeki arkalığa ben 5 milim malzeme tanımlayacağım. Aynısını 8 milim arkalığını yapacaksan bunu yaptıktan sonra kopyalayacaksın. Adını işte burada tire 8 yapacaksın.
Hı.
Arkalıktaki de malzemeyi 5 milim değil, buradaki stoktan direkt olarak 8 milim malzeme atacaksın.
Hı. Bunu yazmam lazım.
Kopya.
Tire 5 yazmam lazım.
Tire 5 aynen.
Programsal bir yapı olduğu için programsal yapıya mı adapte ediyor senin tire 5'i, yoksa sen bilgi amaçlı mı?
Bilgi amaçlı şurası buraya yazdığın hiçbir yazı programın temelini şey yapmaz.
Etki etmez.
Etki etmez.
Tamam, anladım.
Etki etmez. Sen istersen buraya Ali Veli yaz.
Tamam.
Şimdi geldim. Burada bak hiçbirinde malzeme tanımlı değil. Sıfırdan oluşturdum ben bunu. Burada hiçbirinde malzeme tanım yok. Şimdi geldim. Ben 0.40, 0.60, 1 milim kullanmıyorum abi. Ben 0.80 kullanıyorum. Şimdi bu koton gri ya. Ben burada kenar bandında da 0.80 koton PVC kullanmam lazım. Ne yaptım? Tuttum. Hop buraya bunu koy. Bu şu anlama geliyor. Bu montaj sisteminde 0.80 PVC kullandığın yerde git bu malzemeyi kullan. Bunu hesapla.
Benim daha önce ayarladığım şey bu değil mi?
Aynen. Şuradaki malzemelerdeki yaptığımız ayar şeyler, malzemeler buraya geliyor bak.
Buraya geliyor. Evet. Tamam.
Hepsi buraya geliyor.
Tamam, anladım.
Şimdi bantlama bitti. Gövdeye geldim. Ben dış aksamda arka panel kullanmıyorum. Dikey laminasyon kullanmıyorum. Front skirt kullanmıyorum. Görünen sağ kapama kullanmıyorum. Ama görünen sağ yan kullanıyorum. Örnek veriyorum. Ama burada kapama kullanıyorsan eğer, mesela diyelim ki mutfak dolabı yapıyorsun.
Evet.
En son bitişine kapama kullanacaksın.
Evet.
Sen bunu lake mi yapacaksın? Ne yapacaksın sen bunu mesela?
He.
Ya da kapak rengi mi yapacaksın? Buraya bu malzemeyi atıyorsun. Ya da çizim yaparken de manuel olarak da değiştirebiliyorsun. Ama biz şu an buraya kapama koymayalım. Onu ileride kapama yaparken göstereyim ben.
Tamam.
Şimdi görünen sağ yanında ben bunu diyelim ki şey yapıyorum. Herhangi bir kapama yok. Görünen kısımda da şeyi kullanacağım. Düz renklerden koton gri kullanacağım. Geldim sağda ve solda bunu kullanacağım. Kapama da yok. Panelde yok. Ha, panel kullanacaksam da eğer panele de bunu atayım. Sink skirt kullanmayacağım. Yatay laminasyonu da burada kullanmayacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Gövdenin görünen sağ yanı, görünen sol yanı iki dikmesi olmuş olmuyor mu abi?
Değil. Onu anlatacağım ben sana. Bak.
Çünkü sonuçta sağ kapama kullanıyorsun. Evet. Kapama kullanıyorsun. Anlat abi, tamam.
Onun yerine geldiğinde anlatacağım konusunu. Şimdi bu dış aksamda, bu da iç aksam. Dış aksamla iç aksam arasındaki fark ne? Kabin eğer ki dışarıdan görünüyorsa görünen parçaların hepsi dış aksam. Burada.
Ha, anladım. Evet.
Görünmüyorsa mesela arkalık görünmüyor. İç aksam, alt tabla, raf, dikme bunlar görünmüyor. Bunlar iç aksam.
İç aksam olarak.
Aynen. Şimdi geldim. Ben burada birçok iç aksamlarda bir malzeme ataması yapacağım. Ama ben buna tek tek atama yapmayayım. Ben geleyim direkt olarak şurada iç aksam var ya.
Evet.
İç aksamı atadığımda iç aksama ait olan bütün parçaları atar. Şimdi ben buradan gez kayıt kullanmayacağım. Kaldırıyorum.
Buraya bakayım.
Bir köşe kayıt yapıyor. Üçgen. Türkiye'de kullanılmıyor. Çin kilidinde yapmayacağım. Mesela yukarıdan aşağı doğru gidelim. Alt panel. <clears throat> İki tane kullanmışlar burada. Arka kayıtta kullanacağım. Arkalıkta mesela 5 milim kullanacağım ben bunda. Asansör askısında tabii malzeme kullanmıyorsun. Hemen buradan gidiyorsun abi. Asansör askı olması lazım burada.
Askı borusu.
Askı burası.
Askı.
Asansör askı. Asansör askıda asansör kullanacağım. Mesela sen buraya Blum'un bir şeyini kullanıyorsundur, sistemini kullanıyorsundur.
Evet.
Blum'un asansör askısını atarsın sen buraya.
Ha, anladım. Ona göre deliklenecek o.
Tabii. Askı borusuysa buradan askı borusu tutacaksın.
Hı.
İşte bu clip back art, back support kullanmayacağım mesela burada. Takılabilir arka destek. Çekmece ara kayıt. Mesela iki çekmecenin arasında bir dikme kullanacaksan bunu kullansın. Dikey askı varsa buradan dikey askıyı atıyorum. Sen bu dikey askıyı Blum değil de Mesen kullanabilirsin. Bir özel bir askın vardır. Bunu oraya takarsın. Dikey ayırıcı. Mesela ayırıcılar varsa bunun içerisinde yine aynı şekilde bunu kullanacağım. Dikme varsa dikme de olacak. Görünmeyen sağ, görünmeyen sol. Şimdi biz burada neyi dedik abi? Bir tane görünen, bir de görünmeyen var değil mi? Şimdi görünen bir modül çizdim ben sahnede. Her iki tarafında bir modül yoksa onu otomatik olarak görünen sağ sol yan yapar. Bak, bir birleşimde bir modül yoksa otomatik olarak onun her iki tarafında görünen yapar. Ama onun yanına bir modül daha koyduğunda iki modülün dış kısımlarında, görünen kısımlarında görünen yan yapar. İkisinin birleştiği kısmı görünmeyen yapar.
Hı.
Sen eğer ki kabinin kendisinde bir kapama yapmayacaksan ve görünen parçaların lake ya da farklı bir kapak malzemesi olacaksa buradaki görünen malzemeler kısmına, görünen yan kısımlarına kapak malzemesini atayabilirsin.
Anladım mesela. Tamam. Şunu diyor. Şöyle bir dolap yaptık diyor. Burada dikmen var diyor. Burada dikmen var.
Hı hı.
Sen bu malzemeyi diyor. Tamam, burası görünecek.
Tabii.
Koymadın hiçbir şey.
Hiçbir şey koymadın.
Hiçbir şey koymadın. Burası görünecek. Arkadaş diyor ben burayı lakeden, ham madde falan yapacağım diyor.
Aynen.
Ona atarsan diyor. Lake koyacaksın sen bunu diyor çünkü.
Aynen.
Ben bunu bundan yapacağım diyor. Görünen yan olduğu için. Tamam, anladım. Bir tane daha koymuş olsam görünmeyen taraftaki senin atadığın şeyi baz alacak.
Aynen. Aynen. Bir yanına bir modül daha koydun. İkisi birleşti. O görünmüyor artık.
Görünmez artık, evet. Tamam, anladım.
Guest kayıt kullanmıyoruz. Hareketli cam raf var mesela. Biz buradan cama geçiyoruz. İşte cam kalınlığı nedir, özelliği nedir? Mesela smoke glass kullanacağız biz burada. 1 bölü 8 demiş. Bunu kullanacağım. Hareketli raflarda yine bunu kullanacağım. Cotton gri kullanacağım.
2 dakika şey yapacağım. Şu asansör gelse de bunlar çalışıp duruyorlar. Bir arıza mı oldu ya? Bir arıza falan mı oldu? Bir şey mi ya? Asansör Tamam tamam bakalım.
Dur bakayım.
Kanallı dikmede raflarda bunu kullanacağım. Raf bullnose dediği olay şu. Geniş bir rafın vardır. Rafın sarkmaması için önüne bir tane şöyle bir iki parmak, üç parmak neyse bir kayıt tutar. Raf sarkmasın diye.
Onu biz de ayarlayabiliriz. Yani şey ölçüsünü kendimiz ayarlıyoruz.
Aynen, ölçüsünü kendine ayarlıyor.
Tamam, okey. Raf bu o.
Raf bullnose. Bu genellikle kullanılmıyor. Bunu eklersen hepsinde atar. Yani koyduğun bütün raflarda bullnose atar ama
Asansör sabit duruyor.
Belli ölçülerde.
belli ölçü var. O belli ölçüyü tanımladığımız yer var. Onu da göstereceğim. Şimdi raf tutucu, raf piminin altına şey bağlıyorlar. MDF bağlıyorlar. Rafı onun üstüne koyuyorlar.
Ha,
Biz raf pimi kullandığımız için raf tutucu kullanmayacağız.
tamam.
Sabit rafta yine aynı malzeme. Normal yanlarda da yine aynı malzemeyi kullanacağız burada. Üst kayıtta da yine aynı malzeme. Üst panel. Vestiyer askısından geleceğim, ben buradan vestiyer askısını seçeceğim. Web frame kayıt var. Bunu da kullanmıyoruz. Ve yatay ayırıcıyı da kullanmıyoruz. Ha, yatay ayırıcı var. Tamam, pardon. Bunu da ekledik. Şimdi gövde kısmını tanımladık. Eğer ki bu sistemde gola profil varsa
Evet.
ben bunda hangi golayı kullanacağım? Hemen geldim buradan. Aksesuarların içerisinde olması lazım.
Evet.
Ha, kulp da var.
Kapıları yer al.
Aynen. Şimdi gola kulpun içerisinde farklı şeylerde, markalarda, ölçülerde kulplar var. Gola kulplar var. Mesela şunlar şeyin olması lazım. Blum'un gola kulp Can alüminyumun kulpları olması lazım.
Yok. Canımdır. Evet.
Şimdi gola kulpa geldiğinde burada bir L profil var, bir de C profil var. Şu ikisi. Bunlar hazır profiller.
Biliyorum.
Alüminyum hazır profil.
Biliyorum.
Şimdi buradaki C'ye buradan geldim. Şu C'yi aldım, buraya atamasını yaptım. Buradaki L'ye de bunun atamasını yaptım. Ben kolayı kendim yapmadığım için bunlara malzeme ataması yapmıyorum. Eğer ki kolayı kendin yapıyorsan mesela 12 milim MDF'den kıvırıyorsun diyelim.
Hı.
Buraya da 12 milim MDF atabilirsin.
Nasıl?
Gola profil var ya, onu alüminyum profil değil de MDF'den kendin yapacaksan C şeklinde o yapacağın malzemene 18 milim olmasına gerek yok.
He.
12 milim MDF'den C kıvıracaksın ya.
Evet.
Onun malzemesini buradan tanımlıyorsun.
Ölçüsünü nereden yazıyorum abi ben? Ölçüsünü yazıyorum.
Ölçüyü buradan yazmıyorsun.
Biz şu an alüminyum golaya göre gidelim.
Tamam.
Şimdi baza var. Şimdi bazada ben ayak kullanacaksam burada az ayak ekleyeceğim. Caster'ın tam olarak ne olduğunu bilmiyorum burada. Plastik ayak var. Mesela ben buradan geldim. <clears throat> Plastik ayağı seçeceğim. İşte deliksiz plastik ayak ekleyeceğim ben buraya. Deliksiz plastik ayak mantığı şu. Kabinin altında mutfaklarda plastik ayağı vidalıyorsun ya. Sen oraya vida için bir pilot deliği atacaksan onu delikli olarak eklemen lazım.
Şeyi.
Pabuçların bağlanacağı delikleri.
Pabuçların ayar cıvataları yukarıda gözüküyor ya. Ondan mı diyorsun sen?
Ayak batısı değil. 3.5-16 attığım vidalar var ya.
Evet.
Onların yeri.
Tamam, yeri atılsın.
Atılsın mı?
Atılsın abi.
Tamam. Plastik ayak delikli olarak atıyorum buraya.
Tamam.
Şimdi görünen arka baza, görünen ön baza var. Bir de görünmeyenler var. Şimdi buralara görünen görünmeyen malzeme ne atacaksın buraya, örnek veriyorum. Biz bunda diyelim ki bunu koton gri yaptım ama kapaklarımın ne olacak görünen kısımda? Tacı basası ne olacak? Lake mi olacak bunlarda mesela?
Hmm.
Bunlar önemli. Biz burada şeyi atıyoruz abi. Neydi onun adı? Çoğu müşteri bunu boş geçiyor. Buraları boş yapıyor. Projeyi yapacağız zaman bu kısımda işte ne kullanacaksa onu ekliyor içerisine. Ham medefe ise orada ham medefeyi ekleyiveriyor projenin içerisinde.
Şey olarak, ölçü olarak ekliyor.
Ölçü değil, malzeme ataması yapıyor.
Tamam, malzeme
Malzeme atamasını orada yapıyor.
Üzerinde, projenin üzerinde yapıyor.
Projenin üzerinde. Temeli etkilemiyor ama. Sadece o projeye ait.
Sadece o proje. İyi. Öyle olur.
Sadece o projeye ait. Şimdi bu kısmı doldurmadık, boş bıraktık. Kapatıyorum burayı. Buradaki işlemimiz bizim bitti.
Seyredin mi sen onu ya? Kapadın.